Öfkeden gözü karardı. Direksiyondaki sürücü kendini kaybedercesine gaza bastı. Önce demir bahçe kapısını yıktı, ardından arkasındaki eniştesiyle baldızını aracının altına aldı. Yaralı halde aracın altında sıkışan kadını kurtarmak için zamana karşı yarış başladı.
Gaza basıp ge- gelmesi bilinçli yapıyor bunu. Öyle bir gaz sesi geldi ki yani resmen bizi öldürmek için geldi. Sonuna kadar basıp, gaza basıp geldi.
Demir kapıyı yıktı geçti, bacanağını ve baldızını ezdi. Dakikalarca aracın altında kalan kadın hastanelik oldu.
Sürükledi arabayla. Sonra tekrar geri gelince iyice her yerimi kırdı.
O dehşet verici görüntü Ankara'nın Mamak ilçesindeki sitede pazar günü akşam altı sıralarında kaydedildi.
Baldızımla sürekli bir kavga dövüşleri vardı. Geçimsizlik had safhaydı. Daha önce şikayetçi oldu. Ee, Bir darp etti. Bununla ilgili bir uzaklaştırma aldı. Sürekli zaten tehdit ediyordu kendisi baldızı.
Gökhan Cebe ve eşi de o tartışmalar son bulsun diye aralarını bulmaya çalıştı çiftin. Ancak ne olduysa son karşılaşmalarında oldu.
Direkt öldürmeye geldi. Yani hiç bekleme, beklemediğimiz bir an kapıya çok yakındım. Bir anda üstüme geldi.
İşte tam bu noktada bir tartışma yaşandı. Araç bulunduğum noktada durur vaziyetteydi ancak tartışmadan sonra aracın gazına bir anda bastı. Buradaki demir kapıyı yıktı ve karşıdaki insanları ezdi geçti. Eniştenin ezip geçtiği baldız aracın altında kaldı uzun süre. Gökhan Cebe eşini kurtarmak için önce el frenini çekip arabayı durdurmaya çalıştı. Sonra da aracı kaldırıp eşini altından çıkarmaya uğraştı.
Arabanın hareket ettiğini gördüm. Ee, hemen ön kapıya koştum. El freni çektim. Arabayı kaldırmaya çalıştım. Kaldıramadım tek başıma. Bana sanki saatler gibi geldi ama görüntülerde herhalde bir iki dakikada yani oldu diye gördüm.
Evet. O dehşet anlarını sitenin güvenlik kameraları kaydetti.
Birden karşımıza çıktı arabayla. Sonradan üstümüze sürdü arabayı.
Kaburgalarda kırıkları var. Omuzu kırık, kürek kemiği kırık, kalçaları kırık. Yani şu anda iç kanama olup olmadığı da belli değil. Risk devam ediyor.
Eniştesinin ezdiği Merve Cebe'nin tedavisi hastanede devam ediyor. O olayda Gökhan Bey de yaralandı, kolu kırıldı ve bacanağı hakkında şikayetçi oldu. Yargı süreci başladı.
Tutuklandı. Hakkımızda sonuna kadar savunacağız.